İşinden memnun olmayan ya da maaşla çalışmak bana göre değil, ben kendi işimin patronu olmak istiyorum diyen mutlaka vardır aramızda. O zaman bu haberi dikkatle izleyin efendim. İstanbul'da açılan Bayim Olur Musun fuarı tam da size göre zira. Simitçi, kuru temizlemeci, kuru yemişçi, çiğ köfteci ve daha neler neler. Hepsi bir arada. Hepsi Bayim Olur Musun fuarında. İşte fuarın en uygun standı.
Haşlayarak ve közde yemeye alıştığımız mısır koçanından çıkarak bardağa girdi, kaşık kaşık yenmeye başlandı ve bu konsept Türkiye'de büyük ilgi görüyor. Peki ben böyle bir stand açmak istiyorum. Bana ne kadara mal olur?
90'a 60 santim paslanmaz çelikten olan standımızın bedeli karıştırma kapları, baharat seti ve diğer tüm ekipmanlarıyla beraber 750 TL.
Siz yeter ki girişimci olmayı kafanıza koyun. Fırsat çok. Örneğin çiğ köfte bayiliği.
Yaklaşık 20-30 metre dükkanda 20 ile 30 bin lira arasında bir yatırımla çiğ köfte dükkanın sahibi olabiliyorsunuz. Bayimiz yalnızca ürünü açıyor, yeşilliğini hazırlıyor ve satışa başlıyor.
Abi yiyelim, tadına bakalım, ondan sonra güzel bir anlaşma yaparız.
Fındık, fıstık, çekirdek, lokum. Kuru yemişçi olmak da çok zor değil.
Metrekareye göre değişir, önce onu söyleyeyim ama ortalama 40-50 metrekare bir nokta için 30 bin lira gibi bir yatırım tutarımız var.
Bir alışveriş merkezinde ya da işlek bir caddede simit satmak isteyenler tabii seyyar değil, her şey dahil bir konsepte. İşte size seçenekler.
Ana caddelerde yoğun bir yaya trafiğinin olduğu yerlerde 150 metrekare yaklaşık olarak da 300 ile 400 bin lira civarında yatırım yapmanız gerekiyor. Daha minik işte küçük konseptlerimiz var. Kiosklar, büfe tarzı, mini şube dediğimiz konseptler 200 bin lira civarında yatırım gerektiriyor.
Çocukları sevenler, onlar için çalışmak isteyenler, rengarenk şekerlemeler sizleri bekliyor.
Konseptimiz 4 ila 6 metrekare arasında değişiyor. Ortalama 12 ila 15 bin lira. Ürünler eklendiğinde birkaç bin lira daha bazen artı çıkabiliyor.
İşte size kendi işinizin patronu olma fırsatı. Eğer bir yerden başlamak gerekiyor diyorsanız CNR Fuar Merkezi'nde fırsatlar pazar gününe kadar sizi bekliyor.